Evet, bugün bagaj tanıtımı yapacağız. Kaputumuzu, şey bagajımızı önce açıyoruz. Sonrasında içerideki parçalar. Üçgen reflektörümüz burada. Üçgen reflektör şehir içinde otuz metre, şehir dışında yüz elli metre. Kaza ya da arıza anında aracın arkasına, gidişi gelişi bir olsa hem arkasına hem önüne konuluyor. Bijon anahtarımız burada. Bijon anahtarımız lastikteki bijonları, yani tekerlerimizi sökmekte ve takmakta kullanıyoruz. Krikomuz lastik değiştirme işleminde aracı yukarı kaldırmakta kullanıyoruz. İlk yardım setimiz burada. Trafik setimiz burada aynı şekilde. Yangın söndürme tüpümüz. Yangın söndürme tüpümüz normalde şoförün yanında olması lazım. Yani şoförün yakınında eliyle uzanabileceği bir yerde olması lazım. Takozumuz burada. Takozumuz araç kaymasın diye lastiğin altına sıkıştırıyoruz. Bir de stepnemiz, yani yedek lastiğimiz var. Yedek lastiğimiz de burada döşemenin altındaki görünen kapakta. Yani eğer nasıl çıktığını sorarlarsa size buradaki döşemeyi kaldırıp kapak, kapağın altında bir kol var. O kolu çevirerek aracın altından düşürüyoruz. Bu şekilde.